Nihat'la Sohbetler programına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu haftaki konuğumuz değerli sanatçımız Barış Ancil'i davet ettik. Kendisi Gazi Ormanları'na bizi kırmayıp geldiği için kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi Barış biraz kendinden bahsetsin, sonra bize birkaç tane türkü söylesin. Evet Barış Bey.
bin dokuz yüz yetmiş beş Dersim doğumluyum. Ee, uzun zamanda ara vermiştim ama şimdi yeniden tekrar müziğe geri dönüş yaptık. Şimdi yakında da bir dört parçalık bir single'ımız çıkacak. Bu on bir on ikinci ayda.
Anlaşıldı, teşekkür ederim. Şimdi size bir türkü dinleyelim.
Karanlık bir gece yol görünmüyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Kara çalı bana aman vermiyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyam üstünde, yaralıyam üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyam üstünde, yaralıyam üstünde. Güneş erken doğup şafak sökmüyor.
Gökteki bulutu söküp atmıyor. Ay karanlık, güneş ışık saçmıyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde. Yavaş yavaş ilerlerken kaplanı, ben hani benim ile yola çıkanlar, geri dönsem taşa tutar el beni. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde.
Yüreğine sağlık dostum. Şimdi Barış Bey, e, şu anda e, açık alandayız. E, tesisatları da tam getirmediğimiz için e, pek kusura bakma. Geldiğin için yine tekrar teşekkür ederim. E, halkımıza ve milletimize söyleyeceğim bir şey var mı? Hani bu orman yangınları falan oluyor. Artı bu e, çıkan hayvan yasası var. E, bu konuda söyleyeceklerim var mı?
Şimdi hayvan yasası e, maalesef ki iyi bir yasa değil. Yani insanların ne kadar yaşamaya hakkı varsa hayvanların da o kadar yaşamaya hakkı var.
Ee, onun dışında da orman yangınlarıyla ilgili herkes yaktığı ateşe dikkat ederse, söndürürse, yani genelde ormanda mümkün mertebe açık alan kısmında eğer e, ateşi yakarsak, orada da o şekilde de söndürürsek uygun bir şekilde orman yangınları çıkmaz. Onun dışında araçlardan atılan şişeler orman yangınlarına neden olur. Ona dikkat etmeli savcı olarak.
Anlaşıldı. Ee, burada biz de bütün halkımıza duyurmak istiyoruz. Ee, gerçekten e, yeryüzü Allah'ın bize bahsettiği bir e, lütuftur. Hani e, bir ağacın bile yaşama hakkı olduğu kadar hayvanların da yaşama hakkı vardır. E, lütfen buna karşı duyarlı olalım. Sokak hayvanlarımıza gerekirse sahip çıkalım ama hiçbir zaman uyutulmasına da izin vermeyelim. E, tek dileğimiz budur. Orman yangınları da Barış Bey'in dediği gibi gerçekten e, her yerde ateş yakılmamalı ya da her yere şişe atılmamalı. Zaten belediyelerimiz bu konuda her tarafa atık e, çöp kutularına koymuşlar. Şişeler ayrı bilmem ne. İnsanlar duyarlı olsa e, bu bizim için, dünyamız için, yaşamamız için kaliteli bir şey olur. E, neyse ikinci bir türküyü alalım size.
Gönül çalamazsan aşkın sazını, aşkın sazını. Gönül çalamazsan aşkın sazını, ne perdeye dokun ne teli inci. Eğer çekemezsen gülün nazını, ne dikene dokun canım, ne gülü inci, ne gülü inci. Eğer çekemezsen gülün nazını, ne dikene dokun canım, ne gülü inci, ne gülü inci.
Dinle ki bülbül gelesin coşa, gelesin coşa. Dinle ki bülbül gelesin coşa, kavganın namesi girer mi hoşa? Meyvesiz ağacı sallama boşa. Ne yaprağı dök canım, ne dalı inci, ne dalı inci. Meyvesiz ağacı sallama boşa, ne yaprağı dök canım, ne dalı inci, ne dalı inci.
Peki, teşekkür ederiz. Ee, peşinde hemen istediğiniz bir türkü varsa tekrar alalım. Sevgili Mahsuni Şerif'ten. Evet.
Güvenmem Dünyada malım var diye aman aman. Acep insan mıyım diye sorarlar aman aman. Halımdan anlamaz cahiller diye aman aman. Her biri bir yandan yorarlar beni aman aman. Efendim aman aman, canım beni beni. Her biri bir yandan kırarlar beni aman aman. Efendim aman aman, canım aman aman. Hoşlar meclisine girdim, hoşlandım aman aman. Aşkın ateşine düştüm, haşlandım aman aman. Dallarımda meyve döktüm, taşlandım aman aman. Yan için gövdemden kırarlar beni aman aman. Efendim aman aman, cananım aman aman. Yan için gövdemden kırarlar beni aman aman. Efendim aman aman, canım aman aman. Döndü gitti ak yolunu verler aman aman. Pişman olup dizlerini döverler aman aman.
Bir lokmaya nice bana söverler aman aman. Nerede bu masum diye ararlar beni beni, efendim beni beni, cananım beni beni. Nerede bu masum diye ararlar beni beni, efendim beni beni, cananım beni beni.
Yüreğine sağlık değerli dost. Ee, bir iki üç dakika bir ara verelim.
Açıyorum sen.
Bu yıl benim yeşil bağım kurudu, kurudu. Benim de saz tutan elim var idi. Şimdi bir köşede yatar ağlarım, yatar ağlarım. Benim ile lokmayı biçerler, gölgemin altına konup göçerler. Sizi zalim dar günümde kaçanlar, ben kendi kendime çatar ağlarım, çatar ağlarım. Benim esas tutan elim var idi, şimdi bir köşede çatar ağlarım, yatar ağlarım.
Mahsuni Şerif'in budur ahvalim, zamana bozulmuş insanlar zalim. Kıyamete kadar gider bu halim, sabır edip matem tutar ağlarım, matem ağlarım. Kıyamete kadar gider bu halim, sabır edip matem tutar ağlarım, tutar ağlarım.
Yüreğine sağlık değerli dostum. Ee, şimdi ben de sana bir şiir okuyayım bari. İlk duruşun alnı açık bakarsın. Kurşuna dizilmiş ceylan gibi zilletlisin. Bir yanın ağlar ama intizar yüklüsün. Kolay yıkılmaz umudun, gülen yüzlüsün. Söyle kardeş, sen Dersim'in neresindensin? Nergis çiçeğine bürünmüş, buram buram çiçek kokan, Kevana sevdalı Eylül gelini, yine de kıyımlar görmüş, Pertekli misin kardeş? Meğer ki zeytin tanesi gecelerinde çok canlar yitiren, acılarla yoğrulmuş, kirpikleri kurumayan analarıyla ağıtlara mekan olmuş, Hozatlı mısın kardeş? Yeşile bürünmüş, çok da ihanetler görmüş, Dersim'e, Dersim'e çatı olmuş, her defasında Munzur'u korumuş, zulümler, ihanetler görmüş, Ovacıklı mısın kardeş? Buram buram badem kokan, dağları yolları kolay geçilmez. Gelinleri hasret türküleri söyler, umudun sesi düzgün baba yatar. Tunç bilek alayının yıkamadığı, sen Nazimiyeli misin kardeş? Her kayasından kurşun seken, çok da kahpeliklerle göğüslenmiş, evinden alınan adamları da hiç geri dönmemiş. Yeri gelmiş acılara bile gülmüş. Dersim'e olan sevdasından Mazgirtli misin kardeş?
Baskılara, zulümlere maruz kalmış, çoğu zaman inkar edilmiş, yolundan, yordamından şaşmamış, evladı Kerbela'ya inanmış, Hakk'ın kelamına leke sürmemiş, Çemişgezekli misin kardeş? Katledilip göçe zorlanmış, onurunu asla kaybetmemiş, el uzatmış, Erzincan'ı selam etmiş, kışından boranında hep insan demiş, otuz sekiz katliamı yolundan etmemiş, kıblem insanlık, sır içinde sır saklarım diye Pülümürlü müsün kardeş? Biliyorum, senin yüzün temiz, bakıyorsun yüreğin geniş, senlik benlik nedir bilmezsin, doğusundan batısına kardeş dersin. Biliyorum sen Dersimlisin. De hala kardeş de, sen Dersim'in neresindensin?
Ağzına sağlık, güzel oldu. Ağzına sağlık.
Eyvallah dostum.
Bakalım ne var?
Evet, repertuarımızda ne var Barış Bey? Bir türkü daha söyleyelim, programı bitirelim.
Etme kurban olayım dost, ağlatma gelem gelem, tutup benim kollarımı bağlatma gelem gelem, bağlatma gelem gelem, yarama boşa melem, sürme kâr etmez dost dost. Tutup beni kollarımı bağlatma gelem gelem, ağlatma gelem gelem, yarama boşa melem, sürme kâr etmez dost dost.
Bir de sen çektirme yeter, sevda bende yanar tüter, cehennem narından beter. Ağlatma gelem gelem, ağlatma gelem gelem, yarama boşa merhem, sürme kâr etmez dostum. Cehennem narından beter, ağlatma gelem gelem, ağlatma gelem gelem, yarama boşa melem, sürme kâr etmez dostum. Nişaniyem bu töremi, yakanlar yaktı çıramı, sinemde gizli yaramı, kanatma gelem gelem, ağlatma gelem gelem, yarama boşa melem, sürme kâr etmez dostum. Sinemde gizli yaramı, kanatma gelem gelem, ağlatma gelem gelem, yarama boşa merhem, sürme kâr etmez dostum.
Yüreğine sağlık dostum. Ee, geldiğin için senden çok çok teşekkür ederiz. Sağ ol, var ol.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı programlar.
Eyvallah, eyvallah. Şimdi biz bu e, videoyu Ancil T V ikide e, YouTube üzerinde paylaşacağız. E, umarım e, bizi duyanlar abone olur. Bir de Devrim Hoca, Sayın Devrim Hoca'nın bir lafı vardı. Ne diyordu? Likelayın bizi, likelayın falan. <laughs> Son bir diyeceğiniz var mı?
Yok, teşekkür ederim. Ee, barış, mutluluk, huzurla dolu bir dünya istiyoruz. Başka bir şey.
Evet. Kardeşçe bir yaşam için. Doğru söylüyorsun. Evet.